Hadi bakalım. Olgun insanlar gibi yaptıklarımızla yüzleşme zamanı geldi. Nedir bakalım kararımız? Hepimiz mi? Yoksa birimiz mi?
Bir.
Bir abi, aynen.
Tabii ki bir. Ben hiçbir şey yapmadım.
Kimse bir şey yapmadı burada. Hiçbirimiz bu kazadan sorumlu değiliz. Çünkü adı üstünde kazaydı. Kaza.
Sen bu olayın kaza olmadığını çok iyi biliyorsun.
Tamam Arif, seninle uğraşamayacağım şu an.
Doğru olabilir.
Ya şey senin üstüne kalırsa? Paçayı sıyırdığını düşünme. Ekip kurban olarak seni seçebilir. Bunu da düşün yani.
Diğer arkadaşlarımız
11'de bir ihtimal bu.
Ben kesinlikle hapse falan girmem. Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Tamam Ceren, lütfen sakin olur musun?
Seni hala seviyorum. Ama yine de içimden bir ses o kurbanın sen olman gerektiğini söylüyor.
Sorduk mu sana?
Birini seçelim, üstlensin.
İnsanların yüzüne bakmayı bırak da.
Sormadın.
Vicdan azabı yok.
Ama biliyorsun ki sen sormasan da ben yine de konuşabiliyorum. Hatta sana rağmen hala konuşabiliyorum.
Bu işi daha
Tamam sus ya.
Herkes aynı fikirde mi?
Evet abi.
Aynen abi.
Evet, aynen.
Evet.
Aynı fikirdeyiz.
Bir kere de şöyle sorayım o zaman. Aksi görüşte olan var mı?
Kimin suçu üstleneceğini nasıl seçeceğiz? Adil bir yöntem bulmamız lazım.
Evet. Sonradan kimse yan çizmemeli.
Kura. Kura çekelim.
Evet. Kura çekmek en iyisi.
Kimin ismi çıkarsa o adamıza suçu üstlenmiş olacak.
Evet. İsmi çıkan kişi belki kendi yanacak. Ama hepimizi ateşten kurtaracak.
Selin, kurayı hazırlar mısın lütfen?
Tamam.
Dur yardım edeyim, bende defter falan var.
11 eşit parça kesin. Tamam.